Oha diyorum kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Sıla. Bu videoda köpeklerle ilgili en ilginç fotoğraflı bilgileri bir araya getirdik. Köpekler pantolon giyseydi sizce soldaki gibi mi yoksa sağdaki gibi mi giymeleri gerekirdi? Bu ilginç soru bir süredir internet gündemini meşgul ediyor. Neyse ki bir firma tartışmayı bitirmek için bu ürünü satışa sundu. Bu köpek pantolonu dört bacaklı ve köpeği soğuktan veya çamurdan gayet güzel bir şekilde koruyor. Irklara göre farklı modelleri de üretilmiş. Köpeğinizin cinsine uygun olanı alıp giydiriyorsunuz. Bu adam on beş yaşında geçirdiği bir kazada sol gözünü kaybetmiş. Kucağında tuttuğu yavru köpeğin de aynı şekilde bir gözü görmüyor. Bu köpeği bir barınaktan almış. Kimsenin kabul etmediği köpeğin durumunu tabii en iyi o anlamış. Kader arkadaşları şimdi mutlu mesut bir şekilde hayatlarını sürdürüyorlar. İnanılması güç ama bu arabayı evin köpeği kemirerek bu hale getirmiş. Zavallı sahibi hala şoku atlatabilmiş değil. Arabayı kemiren küçük canavarsa işte bu. Sırada köpekler için ilginç ürünler var. Köpeğinizin keyif yapabileceği teraslı köpek kulübesiyle başlayalım. Bu yataksa köpeğinden uyurken bile ayrılamayanlar için. Yatağın yan tarafında köpeğe özel küçük bir bölme var. Bu üründe köpeklerini kanoyla gezdirmek isteyenler olursa diye üretilmiş. Malum köpekler atılan topu geri getirmeyi sever. Bu fırlatıcıyla aynı anda üç topu olabildiğince uzağa atabiliyorsunuz. Bu gördüğünüz Alaska'da yapılan geleneksel kızak köpekleri yarışı. Toplamda dört yüz seksen kilometre süren bir mücadele. Bu köpekler tabii özel olarak kızak çekmek üzere eğitiliyor. Ayakları donmasın diye de patikler giydiriliyor. Kızak köpeği yarışları Amerika, Kanada, Rusya gibi kutuplara yakın toprakları olan ülkelerde yapılıyor. İngiltere'de obez köpekleri zayıflatmak için bir spor merkezi hizmete girdi. Sonuçlar ortada. Köpekler bu sayede tığ gibi oluyor. Ancak elbette sporun yanı sıra köpeklere sıkı bir diyet de yaptırılıyor. Bu fotoğraftaki köpeklerden bir tanesi orijinal, diğer ikisi ise onun klonu. Bu veteriner köpeğini çok sevdiği için onun klonlarını, yani genetik kopyalarını ürettirmiş. Üstelik klonlama işlemi için üç yüz bin liradan fazla para harcamış. Nepal'de köpeklere özel dini bir bayram var. Çünkü onların inanışına göre köpekler Tanrı Yamaraj'ın dünyadaki elçileri. Bayram süresince köpekleri çiçeklerle ve özel boyalarla süslüyorlar. En sevdikleri yiyeceklerle besliyorlar. Tabii bol bol da okşayıp seviyorlar. Tıraş olmak köpekleri inanılmaz değiştirebiliyor. Şu aradaki farka bakın. İnanılmaz değil mi? Tıraş köpekleri gençleştirmiyor, adeta çocukluğuna döndürüyor. Huysuz kediyi bütün internet alemi tanıyor. Bu ise onun köpek versiyonu olan Kont. O da aksi suratıyla internetin şöhret basamaklarını tırmanıyor. Bu evde köpeklere özel daha alçak basamaklı bir merdiven var. Böylece evin köpekleri üst kata rahatlıkla çıkabiliyor. Bu köpek heykeli Tokyo'nun en merkezi yerlerinden birinde. Japonya'nın en sadık köpeği olarak bilinen Hachiko bir Hollywood filmine konu olacak kadar ünlü. Aslında bin dokuz yüz otuz beş yılında on bir yaşındayken ölmüş. Sahibi olan profesörü her akşam tren istasyonunda karşılıyormuş. Ancak sahibi bir akşam gelmemiş çünkü adamcağız hayatını kaybetmiş. Hachiko o zaman iki yaşındaymış ve ömrünün kalan dokuz yılında her akşam aynı saatte tren istasyonuna giderek sahibini beklemiş. Bu da tabii onu efsane bir kişilik haline getirmiş. Onunla ilgili eserlere Tokyo'nun birçok yerinde rastlayabiliyorsunuz.
Ünlü animasyon dizisi Fırıldak Ailesi'nin yeni bölümleri televizyonda yayınlanmaya devam ediyor. Üçüncü sezonun şu ana kadar yayınlanan tüm bölümlerini izlemek için lütfen tam şurayı tıklayın. Diğer videolarda da görüşmek üzere. Hoşça kalın.